Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün kanaryalarımız ne durumda hep beraber bakalım arkadaşlar. Gloster çiftimiz tekrardan eşleşti ve ikinci yuvalarını ördüler. Şöyle dişi kanarya çok şirin bir şekilde yatıyor orada. Maşallah diyorum. Harzroller dişimizi göstereyim size. Bu dişimizin 3 tane yumurtası var. Erkeği yanından aldım. Erkeği diğer bir dişiye attım arkadaşlar. Dişi kanarya güzel güzel yatıyor. Umarım bir sıkıntı olmadan ikinci ağız yavrularını da çıkartacak. Burada da durumlar güzel. Yuva örüldü arkadaşlar. Erkekle dişi de çok kızgınlar. O yüzden sürekli bir kavga halindeler. Ama bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Yavaş yavaş kendilerine alışıyorlar. Eğer dişi ve erkeğiniz bu şekilde kavga ediyorsa birkaç gün sonra bu kavgalar durulacaktır arkadaşlar. Zaten eşleştiklerini görüyorum. Kavga etseler de eşleşeceklerdir. Gördüğünüz gibi dişi hemen yuvayı yaptı. Ama kavgalar devam ediyor. Dişi yumurtladıktan sonra bu kavgalar azalacaktır arkadaşlar. Yavrular çıktıktan sonra eğer anormal bir durum yoksa erkek zaten yavruları besleyecektir. Kavgalar sona erecektir arkadaşlar. İlk eşe attığımızda bu şekilde kavgalar normal. Zamanla birbirlerine alışacaktır. Şimdi Gloster çiftimize gelelim. Gloster çiftimize 4 tane yavru var arkadaşlar. Yavrular büyüdü. Ayaklanmaya başladılar. Şöyle bir zaten yuvada duruyor. Değişik bir rengi oldu arkadaşlar bunun. İki tane Beşiktaş'ımız var. Bir tane yeşilimiz var. Şöyle kalıplı güzel bir kuş olacak bu da. Bunlara da ikinci yuvayı taktım. Anne kızışmaya başladı. Eşleşiyorlar. İkinci yuvayı da örmeye başlayacaktır. Bu çift bizi hiç yormadı. Güzel güzel yavrularını çıkardı, büyüttü. Bu yavrulara da günlük elle besleme takviyesi yapıyorum. Haftada bir meyve veriyorum arkadaşlar. Sebze takviyesini haftada 2 kez yapıyorum. Karışık yem veriyorum ve yumurta maması veriyorum arkadaşlar. Yumurta maması verdikten sonra 10-12 saat durmalı. Eğer ortam sıcaklığınız yüksekse bu süre 6 saate kadar düşebilir arkadaşlar. Yumurta bozulursa bakteri üretecektir ve bu bakteriler yavruların hasta olmasına neden olacaktır. Kursak mantarı ve megabakteri gibi sorunlar ortaya çıkartabilir arkadaşlar. Bu yüzden kanaryalarımızın sularını günlük olarak değiştirmemiz gerekiyor. Ve yumurta maması veriyorsak sıcak ortamda en fazla 6 saat, 18-20 derece ise de ben günlük olarak en fazla 10 saat tutuyorum. Bu çiftimizin durumu da gayet güzel. Mozaik ve Malino'yu eşledim arkadaşlar. Şöyle onları da göstereyim.
Dişi tekrardan kızışmıştı. Harzı eşe attığım için tekrardan harzı yanına alamadım. Manyo boştaydı. Dişisi yumurtaya yatmıştı. O yüzden Manyo ile eşledim. Bunlar da birbirlerine alışıyorlar. Biraz kavga var ama zamanla onlar da alışacaktır. Bunlara da yarın yuva takmayı düşünüyorum. Gloster çiftimize gelelim. Gloster çiftimizin yavrusu çıktı. Hatta çok güzel bir yavru çıktı arkadaşlar. Mutasyon bir yavru. Ama yavruda bir sorun var gibi arkadaşlar. Karabenek olabilir. Daha çözemedim. Elimden geldiğince güzel beslemeye çalışıyorum. Emin olamadığım için antibiyotik tedavisi de yapmıyorum. Umarım bir sıkıntı olmadan bu yavruyu da büyütürüz. Elimden geldiğince beslemeye çalışıyorum. Burada da durum güzel. Diğer çiftimize gelelim. Burada yavrular büyüdü arkadaşlar. Şöyle tüylenmeye başladılar. Yavrular doymak bilmiyor. Anne ve baba sürekli besliyor bunları. Bunların da durumları güzel arkadaşlar. Size Gloster ve mozaik yavrumuzu göstereyim. Anne yuvada yatıyor. Yavru farklı bir renk olacak. Merak ediyorum nasıl bir şey olacak arkadaşlar. Bunların da durumu gayet güzel. Anne hemen yuvaya yattı. Size yeme düşen yavruları da göstereyim. Şöyle 3 kardeş yan yana durmuşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar Harz ve Manilya yavruları arkadaşlar. Ötüm kuşları olacaklar. Durumları gayet güzel. Bayağı uyanık bunlar. Gloster gibi şapşal değiller. Burada her gün banyo veriyorum. Bugün birazcık banyo tuzu ekledim arkadaşlar. Renklerin daha parlak olmasını sağlıyor. Zaten kuşlar da parlıyor arkadaşlar. Şöyle minik Gloster'imiz mama yemeye başladı. Her gün elle besliyordum. Artık o da kendi başına mama yemeye başladı. Ele de alıştı arkadaşlar. Onun için de ayrı bir video çekeceğim. Bebeklikten itibaren elle beslediğim için benim elimden korkmuyor artık. Kanarya nasıl ele alıştırırız? Birçok kişi bana bu soruyu soruyor. Ben de tecrübe ederek yavru kanaryamızı ele nasıl alıştırdım? Size onu anlatmaya çalışacağım. Ve bunun kardeşini de göstereyim size. Bu yavru çok güzel olacak. Gloster'den anlayanlar varsa zaten yavrunun güzelliğini anlarlar. Boyut, ayak tıknazlığı, kuyruk, kafa boyutu falan çok güzel olacak arkadaşlar. Daha kaşları aşağı inmedi. Bunun dedesini yurt dışından getirmiştim. O da bayağı böyle bildiğiniz gres ayarında bir kuştu arkadaşlar. O dedenin soyunu bu şekilde devam ettiriyoruz. Bu soyu kaybetmek istemem. Bana çok güzel yavrular veriyorlar. Ve görselleri de çok güzel arkadaşlar. Çoğu kişi yeşil kuşu sevmez ama ben şu kalıbı gördüğüm zaman bu kuşa hayran oluyorum. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.